Fikriyat. Fikriyat başlıyor.
Mehmet Çınar, Battalgazi Belediyesi'ne iş başvurusu yaptı. Kayısı Haber. Mahir Temur. Malatya'da maalesef yıllardır siyasilerle muhabbet tadında programlar yapılmıyordu. Sanki mikrofonlar kayıtta değilmiş gibi konuklarımızla samimi bir program yapmak istedik gazeteci arkadaşım Sinan Cavlak'la. Biraz hayat hikayesiyle beraber spontane sorular sormaya çalışmak istiyorduk. Ramazan ayından önce bu fikri hayata geçirmeye karar vermiştik. 30 gün, 30 konuk. Her gün bir konuk dedik ve konuklarımızı belli etmeye başladık. Ramazan ayında insanların direnci normalden düşüktür. Soft bir program yapalım ama bu programın da bir teması olsun istedik. Bu temanın ne olacağını konuklarımız bilsin ama çaylarımızı yudumlarken sanki mikrofonlar yokmuş gibi akıcı ve bizim kısa müdahalelerimizle keyifli bir program yapmak istiyorduk. Konuğumuzun hayat hikayesiyle beraber bilinmeyen yönlerini çıkartmaya çalışırken otokontrolün olmadığı bir yayın istedik açıkçası. İsmini Radyo Sohbetleri koyduk ve iftardan sonra yayınlarımızı çekelim istedik. Dost FM, Çağlar FM, Radyo Huzur, Radyo Zafer, Nur FM, Radyo Nida ve Radyo Fon ortak yayınıyla radyo sohbetlerini dinleyicilerimize ulaştıracaktı. Yeniden Refah Partisi Malatya İl Başkanı Bilal Yıldırım'la başladık, MHP Malatya Milletvekili Mehmet Fendoğlu ile bitirdik. 30 yayın, 30 ayrı hikaye çıktı. Mesela CHP Malatya İl Başkanı Enver Kiraz'ın 28 Şubat döneminde üniversitede okurken başörtülü arkadaşlarının sınıfa alınmamasına tepki verdiğini, derslere girmediğini Malatya'da kaç kişi biliyordu? Peki çobanlık yaptığını? AK Parti Malatya Milletvekili Hakan Kahtalı'nın ortaokulda AK Parti Malatya Milletvekili Öznur Çalık'la sınıf arkadaşı olduğunu bilenler olabilir. Çalık'ın sınıf başkanı, Kahtalı'nın sınıf başkan yardımcısı olduğunu biliyor muydunuz? AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca'nın 10 yılda üniversiteyi niye bitiremediğini biliyor musunuz? Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın İşkur Müdürlüğü'nden istifa edip bağımsız belediye başkan adayı olacağı son günde yaşananları biliyor musunuz? Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'in evde söz sahibi olduğunu anlatırken Sinan Cavlak'la attığımız kahkaha sonrasında Başkan Güder'in mizahi söylemlerini başka yerde bulamazsınız. AK Parti Malatya Milletvekili Bülent Tüfekçi'nin 2014 yerel seçimlerinde AK Parti Genel Merkezi tarafından teklif edilen belediye başkanlığı koltuğunu kabul etmediğini, MHP Malatya Milletvekili Mehmet Fendoğlu'nun daha 3 aylık bebekken darbeciler tarafından kolunun kırıldığını, mesela Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'ın üniversiteyi bitirdikten sonra Battalgazi Belediyesi'ne iş başvurusu yaptığını biliyor muydunuz?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşmesini doğal bir şekilde tüm ayrıntılarıyla anlatırken Sinan Cavlak'la gülme krizine girdiğimizi hissetmişsinizdir. Görevden alınmadan 3 gün önce Malatya Milli Eğitim Müdürü Battal Kanbay'ın radyo sohbetine konuk olduğunu, İnönü Üniversitesi Rektörü Ahmet Kızılay'ın ilginç bir Amerika yolculuğundaki anısını çok değerli dinleyicilerimiz ilk defa duymuştur. Malatya Ticaret Borsası Başkanı Ramazan Özcan'ın çocukken gizli gizli oruç yediğini anlatırken, 1980'li yıllardaki Malatya'nın ne kadar güzel olduğunu fark etmişsinizdir. Yeniden Refah Partisi Malatya İl Başkanı Bilal Yıldırım'ın yayın esnasında Sinan Cavlak'la bendenizi bir gazeteci gibi eleştirirken şaşırmışsınızdır. Ramazan ayı olmasaydı Yıldırım'ı istifaya davet ederdim herhalde. Aklıma ilk gelenleri yazdım. Bu keyifli yayınlarımızı kaçıranlar için her gün bir konuğumuzun yayınını sosyal medya hesaplarımıza yükleyeceğiz. Sadece bir telefonla davetimizi kırmadan katılan tüm konuklarımıza çok çok teşekkür ederim. Bizim için biraz yorucu ama dinleyenler için çok çok keyifli programlar oldu.
Fikriyat. Fikriyat sona erdi.